Tavşan Yumi ve Balık Bibi ile Sualtı Macerası. Yedinci Bölüm: Balon Balıkları.
Merhaba çocuklar. Bugün yine deniz altındayız ve yanımda kim var biliyor musunuz? Tabii ki en yakın arkadaşım, denizlerin en akıllısı Balık Bibi.
Merhaba minik kaşifler. Bugün Yumi ile birlikte çok ilginç bir canlıyı keşfedeceğiz. Hazır mıyız?
Evet.
O zaman sizi meraklandırmayalım. Bugünkü konumuz balon balıkları.
Vay canına Bibi, şu balon balığına bak. Sanki kocaman bir top gibi şişmiş.
Haklısın Yumi. Balon balıkları diğer balıklara pek benzemez. Tehlike hissettiklerinde vücutlarını suyla doldurarak kocaman bir balon gibi şişerler.
Şişerler mi? Peki neden şişiyorlar? Yani balon patlatma yarışmasına falan mı katılıyorlar?
Balon patlatma yarışmasına katılmıyorlar Yumi. Amaçları kendilerini tehlikelerden korumak. Şişince o kadar büyük olurlar ki birçok yırtıcı onları yiyemez.
Anladım. Peki balon balıkları neyle besleniyor? Yani deniz krakeri falan mı yiyorlar?
Deniz krakeri de ne Yumi? Balon balıkları, küçük kabuklular, balıklar ve diğer deniz canlılarıyla besleniyor.
Peki balon balıklarının dikenleri de var mı? Yani dikenli balon gibi bir şey mi?
Bazı balon balığı türlerinin vücutlarında dikenler bulunur Yumi. Bu dikenler de onların kendilerini savunmalarında yardımcı olur.
Dikenler mi? O zaman dikkatli olmamız gereken bir şey var değil mi Bibi?
Kesinlikle Yumi. Balon balıklarına yaklaşırken dikkatli olmalıyız. Onlara uzaktan bakmak en doğrusu. Yani balon balığı sevgisi uzaktan daha iyi.
Bibi, balon balıkları hakkında daha ilginç şeyler biliyor musun?
Elbette Yumi. Mesela bazı balon balığı türleri o kadar zehirlidir ki bir insanı bile öldürebilirler.
Gerçekten mi? Bu çok korkunç.
Evet Yumi. Ayrıca balon balıkları genellikle sıcak sularda yaşarlar. Ama bazı türleri soğuk sularda da yaşayabilirler.
Vay canına, balon balıkları gerçekten de çok özel canlılarmış. Çocuklar, bugün Bibi ile birlikte balon balıklarını yakından tanıdık. Onların nasıl göründüğünü, nasıl şiştiğini ve neyle beslendiğini öğrendik.
Ama unutmayın, bazı balon balığı türleri tehlikeli olabilir. Bu yüzden denizde yüzerken dikkatli olmalıyız. Yani balon balığı alarmı her zaman açık olmalı.
Bize katıldığınız için teşekkür ederiz çocuklar. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere.
Hoşça kalın minik kaşifler.